Merhabalar Yay burcu dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bu kez fincanımı sizlerin niyetine kapattım. Ama falınızı yorumlamadan hemen önce her zaman olduğu gibi enerjisine güvendiğim melek kartlarımdan sizler için bir tane karıştırıp seçmek istiyorum. Bakalım falınızın akabinde meleklerimin size mesajı ne olacak? Bu arada kanalıma abone olup videolarımı beğenen tüm dostlarıma çok teşekkür ediyorum. Kartınızı hemen seçtim ve şöyle bırakıyorum. Bakalım melekler de size neler bildirecek ya da neyi bilmenizi istiyorlar. Evet, en güzel dileklerimle, en samimi niyetlerimle fincanımı yay burcu dostlarım için açıyorum. Neyse haliniz çıksın falınızda. Önce fincanınızın açılışından da belli olduğu üzere dileklerinizin ve isteklerinizin kabul olacağı bir dönemin, sıkıntıların üstünüzden gideceği bir dönemin içinde olduğunuzu sizlere bildiriyorum. Şöyle sizler de bir inceleyin dilerseniz. Güzel enerjiler hissediyorum fincanınızdan. Bakalım sizler için bu kez falınızda neler var. Evet. Şöyle hemen şurada e, gözüme çarpan yıldızınızla başlamak istiyorum. Dostlarım, bu yıldız e, o kadar güzel ki böyle sanki elle çizilmiş gibi net bir yıldız. Bu da bana e, yakın tarihte ailecek bir arzunuza kavuşacağınızı müjdeliyor. Bu öyle bir durum olacak ki dostlarım, sanki tüm yaşantınızı tamamıyla etkileyecek gibi görünüyor. Aile büyüklerinizin bir araya toplanmasını sağlayacak diyor telveleriniz bana. Bakalım başka neler var. Hayırlara vesile olsun sizin için. Şurada e, böyle yükseklerde bir kadın gözüme çarpıyor. Elinde böyle bir valizden para saçıyor gibi görünüyor. Bu da büyük bir kısmet size isabet edecek diyor bana. Maddi anlamda güzel gelişmeler olacak bu dönemde sizin için yay burcu dostlarım. Ee, şurada gözüme çarpan böyle bir sürü yaprak figürleriniz var. Bu yapraklar beklediğiniz ve istediğiniz şeylerin çok kısa süre içerisinde gerçe- gerçekleşeceğini söylüyor. Ve onun hemen yanında şöyle bir bisiklet figürünüz gözüme çarpıyor. Bu e, bisiklet figürünüz de İstediğiniz her şeyin hızla gerçekleşeceğini ama bu istediğiniz şeylerin sizin istediğiniz hızda ilerlemeyeceğini bu bisiklet figürü bana bildiriyor. Ama özellikle sabırla istediğiniz şeyler var sizin. O kadar sabretmişsiniz ki bu istediğiniz şey için. İşte o, o kadar sabrettiğiniz isteğiniz kısa sürede gerçekleşecek inşallah yay burcu dostlarım. Şurada e, bir araba figürü ve hemen yanında da bir yol görüyorum. Bu da e, daha çok böyle bu yolun üstünde ilerleyen bir araba gibi görünüyor. Bu da kısa süreli bir seyahate çıkabilmeniz gerektiğini, çıkacağınızı bana bildiriyor. Ve bu seyahatin de size çok iyi geleceğini, moral depolayacağınızı bu seyahatin akabinde bildirmek istiyorum. Ama e, bu seyahate aslında bu arabayla çıkacağınız seyahate aslında bir kağıt işi için çıkacaksınız. Bu kağıt işi sizi çok fazla sıkıntıya sokmuş bir kağıt işi ya da resmi bir iş için diyeyim. Ama sonu eğlenceli bitecek. Çünkü böyle şurada tertemiz bir kağıdımız var ve şu köşesi böyle zil gibi. Artık sizin için tamam, yani her şey yoluna giriyor. Artık bu, bu kez ziller sizin için çalıyor hayatta diyebilirim yay burcu dostlarım. Çok ferah ve güzel bir dönemin içine giriyorsunuz inşallah. Evet, şurada e, böyle çukur şeklindeki böyle figürler gözüme çarpıyor. Bu da e, bu da bu çukur şeklinizin de ortasında parlayan inciyle birlikte, yani böyle bir çukur şekliniz var ve ortasında sanki böyle bir inci duruyor. Bunu ikisini birlikte değerlendirdiğimde hayatınıza bol bol özellikle bu dönem bereketin geleceğini sizlere söyleyebilirim. Bu aynı zamanda etrafınızdan alacağınız pozitif enerjileri de öne çıkarıyor olabilir. Hem sosyal çevrenizde hem de aile ilişkilerinizde herkesle güzel ilişkiler kuracağınızı görüyorum dostlarım. Geçmişte aşırı şekilde bir sıkıntı yaşadığınızı görüyorum. Ee, bu sıkıntıyı da bir kişiyle yaşanmış sanırım. Bakın şurada bir kişiyle yaşanmış bir sıkıntınız olduğunu görüyorum. Ve bu kişinin adında ya da soyadında muhtemelen E harfi var. Ee, Ya bu kişi sizin bir kısmetinize mani olmuş geçmişte. Siz buna bayağı gönül koymuşsunuz. Ne kadar e, karanlık, sıkıntılı dursa da adında ya da soyadında E harfi geçen bu kişi aslında size tekrardan şans getirecek, kafasının üstünde bir balık figürü var. Ya da sizin bir ilişkinizi düzeltebilecek gibi görünüyor ve bu kişiyle de aranızı düzelteceğinizi bildirmek istiyorum sevgili yay burcu dostlarım. Şöyle e, bir baktığım zaman şurada e, çok geride kalan bir düşmanınız olduğunu görüyorum. Resmen düşmanınızı alt etmişsiniz. Bu da size çok iyi gelmiş. Belki şu an onu alt ettiğinizin farkında bile değilsiniz. Bir olay yaşamışsınız. Bakın şurada düşmanınızı hayatınızdan çıkarmışsınız. O hala size uzanmaya çalışıyor gölge gibi. Bir kişinin bir şeyine, bir olayına şahitlik etmişsiniz ve bu kişi de muhtemelen sizin düşmanınız ve siz de artık e, bu kişiyi hayatınızdan çıkarmışsınız. O hala size yukarıdan bir yerden bakmaya çalışıyor ama siz elinizi uzatmışsınız. Her yeri kapatmışsınız ve onu hayatınıza almamakta kararlısınız. Hayırlara vesile olur inşallah diyelim. Bakalım tabağınızdan da sizler için neler çıkacak sevgili yay burcu dostlarım. Evet. Evet. Tabağınıza baktığım zaman e, hanesel olarak oldukça sıkıntılı bir dönem geçirdiğinizi biliyorum. Ama şurada böyle küçük bir e, olay yaşanmış ve bu olay hane içerisine artık bir ışıklanma getirecek. Bakın göz göz olmuş ve açılacak. Belki e, hane içinden birinden hiç ummadığınız bir tepki görmüşsünüz ve bu da hane içindeki herkesin aşırı şekilde canını sıkmış gibi görünüyor. Ama hane için çok güzel, hareketli ve kısmetli dönemin içindesiniz. Bir de dostlarım şurada bir e, gemi çapası figürünüz gözüme çarpıyor. Bu e, çapa figürü de size şöyle yorumlamak istiyorum.
Evli birey, evli bir bireyseniz, eğer evliyseniz bu sizin e, için çok olumlu olarak yorumlanır dostlarım. Bu sembol eşler arasındaki iletişimin iyi olmasını işaret eder. Eğer eşinizde bir küskünlüğünüz, dargınlığınız, herhangi bir probleminiz varsa bunun artık son bulacağını size bildirmek istiyorum. Eğer bekarsanız ya da hanenizde bekar, evlendirmek istediğiniz belki bir çocuğunuz var ya da siz bekarsınız ya da ailenizden birine bir kısmet arıyorsunuz. Böyle bir durumsa da e, yeni bir aşk sizler için geliyor kapıda demek istiyorum dostlarım. Ve bu çapa figürü sizin için hayatınızda çok güzel yepyeni gelişmelerin olacağını bana bildiriyor. Bir de şurada şöyle sakallı, böyle yüzü e, yılan gibi büyük burunlu, derin gözlü, sakallı bir erkek figürünüz var. Bu da e, haneye kötü bir haber getirecek muhtemelen. Ama yine de hayırlara vesile olur inşallah diyorum. Ve bu getireceği haberin de yalan haber olduğunu, haneye birisi tarafından gönderilen bir erkek olduğunu bu kişinin bildirmek istiyorum. Sürekli zaten haneyi takip ediyor. Haneniz içinde birileriyle ilgili güzel olmayan düşünceleri var. Ama emellerine ulaşamayacak inşallah. Bu kişinin de adında ya da soyadında M harfi olduğunu görüyorum. Sevgili yay burcu dostlarım. Sizin için e, güzel bir falda aslında kısmetin, şansın bol olacağı bir dönemin içinde olduğunuzu bana bildiriyor. Dileklerinizi de bu ara mutlaka dilemelisiniz. Çünkü dileklerinizin, dilek kapılarınızın kabul olacağı dönemin içindesiniz. Fincanınızdan hissettiğim enerji bu. Bakalım melekler size ne göndermiş ya da melekler neyi bilmenizi istiyor. Melekler size çekim yasası kartını göndermiş. Sen daha duyarlı ve enerjilerin daha farkında olduğundan bir zamanlar zevk aldığın ilişki ve faaliyetler şimdi değişiyor demiş melekler size. Aynen fincanınızda da söylediğim gibi artık e, sizi bu dönemden sonra yeni bir hayat bekliyor. Sanki hani bilgisayarın reset tuşuna basmışsınız da yeniden başlıyormuşsunuz gibi daha aktif, daha dolu, daha dileklerin kabul olacağı, gerçekleşeceği bir dönemin içindesiniz. Çekim yasası ve melekler de size bu konuyla alakalı destek veriyor yay burcu dostlarım.
Ve bu kart ruhsal yolunuz nedeniyle değişimler yaşadığınızı da gösteriyor. Belki şu anda bu kart da size geldiğine göre bu değişimleri çoktan yaşamaya başladınız. Yavaş yavaş hissediyorsunuz ya da hissedeceksiniz. Evrensel çekim yasası benzerin benzeri çektiğini söyler dostlarım. Bu nedenle sizinkine benzer amaçları olan insan ve durumlara çekilirsiniz. Ee, bu dönemde melekler size diyor ki özellikle kendi amacınız neyse o tarz kişileri hayatınıza çekin. Aslında günün mesajı size bu olsun bugün. Bugünlük benden bu kadardı. Falınızdan ve kartınızdan bunlar çıktı. Her şey gönlünüzce olsun. Sürçülisan ettiysek affola. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.